Bir V T R'miz daha var, bakalım.
Bir insan birinin üzerine bu kadar gidiyorsa içinde bir hay, o zaman hani seni beğeniyor, bir hayranlık duygusu vardır diyor.
Ben, ben ama bu Allah'ım çıldıracağım ya. Ne Her erkek söyler zaten diyorum. Bana özellikle söylediği için söylemiyorum. Seni rahatlatmak için söylediği bariz belli.
Tamam söylemiş, ben de gülmüşüm, ne yapayım?
Benim de erkek arkadaşım olsa bir kadınla sorun yaşasam hayatım seni kıskanıyordur der. Ama ben orada kalkıp derim ki bu izlenen bir program olduğuna göre bunu benim göreceğimi bile bile sen bunu onaylarsan, gülersen üstüne
Bir de Yağmur'u.
E ne yapayım, söylemiş o an gülmüşüm Yağmur, ne yapayım şimdi?
senin de bunu düşündüğünü düşünürüm yani. Yani ben de sana bizzat diyorum ki keşke kıskanılacak bir yanın olsa da kıskansam arkadaşım seni.
Tamam sen de kıskanmıyorum diyorsun, okey.
Oo.
E yüzün çok güzel diyordun ama.
Yüzünün güzel olması ayrı, kıskanılacak bir yanının olması
Oo.
Ha yanın yok diyorsun ya şimdi.
ayrı.
Ben kıskan diye demiyorum yine.
Az önce sana orada bir şey söyledim. Bir insanın malını, mülkünü, parasını, arabasını, evini, yüzünü, kolunu, saçını kıskanmam.
Ben de hiç kimsenin bir şeyini kıskanmam.
Kalbinin güzelliğini kıskanırım. Bu kıskançlık da keşke onun kalbi kadar benim de kalbim daha daha güzel olsun diye gıpta ederim.
O gıpta etmek, kıskanmak değil. Evet.
Ben bunu kıskanmam. Anladın mı?
Bu kıskançlık konusu evde de dönmüş.
Bu konu nereden geldi Seda Hanım? Şöyle söyleyeyim. Emre ile biz konuşurken e, onu izlemiş Yağmur.
Kavga günü tabii ki. Tartışma günü.
E, Emre bana dedi ki hani bu kadar sen eleştiriliyorsan altında belki de hani genel bir cümleyle.
Emre sana dedi.
Evet demişti, onu izlemiş zaten Yağmur'da.
Fazla yorum, e, gizli hayranlıktır, seni kıskanıyordur dedi.
Emre de genel
Erkekler söyler bunu.
o tarz cümleler kurdu.
Kadınını e, o an mutlu etmek için
Belki de böyle bir
Onara etmek için.
evet bunu söyler, söyleyebilir.
şey vardır dedi.
Ama sen orada niye bu kadar hoşuna gidiyor, gülümsüyorsun, onaylıyorsun?
Ya Emre öyle deyince o an üzgünüm, güldüm yani hani.
Böyle mi düşünüyorsun yani?
Benim de gider bir erkek arkadaşımın gider yani.
O kadar gergin olduğumuz bir gün bir de öyle düşünüyorsun.
Ya bir şey söyleyeceğim. Acayip güzel kadınlarsınız.
Vah canım vah.
Yani Yağmur'un olağanüstü bir fiziği var. Ne bileyim e, Tuğçe'nin olağanüstü bir yüzü var. Farima'nın egzotik bir güzelliği var.
Kavrukluğu var.
Aycan'ın ayrıca bir çekiciliği var. Didem, Melis, hepiniz, hepiniz ayrı ayrı. Gamze, Rabia. Hepinizin adını tek tek sayayım. Yanılıyor muyum? Bir prototip kadın yok değil mi? Hepsinin ayrı çekicilikleri, ayrı güzellikleri, ayrı cazibeleri var. Evet, bunlar kıska- kıskanılacak şeyler değil. Gıpta etmek başka bir şeydir.
Evet.
Birinin mutluluğuna, işte düğünde evlenen bir çifte böyle hafif gözümüz dolar bakarız. Keşke biz de böyle olsak, evlatlarımız da böyle olsa diye.
Hayranlıkla bakarsın.
Bunlar gıpta, gıptayla kıskançlık farklı iki duygu. Ama burada e, senin Emre'nin iltifatına mı çok memnun olduğun için o kadar neşeliydin?
Ya orada e, Emre'nin söylediği üzgündüm. O an hani ne bileyim hoşuma gitti.
Söyleyince de pek mutlu oldun.
Güldüm yani. Hani yoksa onaylamak.
Peki sen gerçekten Yağmur'un e, Tuğçe'yi kıskandığına inanıyor musun?
Ya böyle bir şeyin olduğuna inanmıyorum ama o günkü o tavırı görünce tabii o sinirle şeye bahçeye çıkar çıkmaz hani ben de dedim ki olabilir, hani bu şekilde davranıyorsa sana karşı belki dedim içten içe seni kıskanıyor olabilir dedim yani, hani iltifatla karışık. Orada tatlı tatlı güldük sonra zaten. Hani tabii Yağmur'u rahatsız etmiş olabilir. Gayet normal.
Yağmur'da bunu neden onaylıyorsun?
Yo, senin söylemen rahatsız etmedi. Erkek söyler diyorum bunu
Ama işte sonuçta yani orada biz
Ya
kadınla ya da
bir flört
bir şey
sevgilisine.
halindeyiz yani.
söyleyebilir miyim?
Hani onun öyle o şekilde tepki vermesi de bana karşı normal yani hani. Çünkü seninle sorun yaşamış, seninle olay yaşamış. Senin hakkında bir şey söyleniyor ve o da buna gülümseyerek cevap vermiş olabilir yani.
Ya öyle bir şey yok. Hani yoksa Yağmur yok da geç. Ama sen Emre ile Tuğçe konularını o kadar çok didikliyorsun da benim de bazen aklıma acaba Yağmur Emre'den hoşlanıyor mu gibi bir geliyor yani.
Hoşlanıyor olsaydım söylerdim, emin ol.
Çünkü bak
Tuğçe olsa da
Çekinmezdim.
son zamanlarda
söyler miydin?
Efendim?
Tuğçe olsa da söyler miydin?
Evet Tuğçe sen e, bu ilişkiye başlamadan önce ben Emre'den hoşlanıyordum derdim. Kimden korkum var ki?
çünkü son zamanlarda evde de çok giriyorsun ya belki.
E, kimden korkum var ki? Yani söylerim.
Hayırdır?
Hayırdır? Söylerim yani.
Ya bilemiyorum ama ne bileyim benim içime öyle bir his doğdu. Bence Yağmur Emre'den hoşlanıyor.
Akın?
Elim hakkını yemeyelim. Yağmur söyler. Neden? Ee, geçen gün bir ben bir serzenişte bulundum ona. Daha ilişkisi yeni bitti ee, ama bu kadar cesaretli nasıl konuşabiliyor diye. Harbiden söyler yani. Öyle bir şey olsaydı bence Yağmur söylerdi yani.
Valla ben diğer üç kız hakkında hatırlıyor musunuz? Sevgican vardı, Farima vardı falan. Kimseden böyle beğendiklerini ağzından alamıyordum hepinizin. Emre geldi pat pat söylediler ilk gün. Ha Gamze vardı. Demek ki kadın da söylüyor yeterince bir şey uyanınca.
Söyler ya.
Çünkü bu ev öyle bir ev ve bu ev...
Utanacak bir şey yok.
Niye söylemeyeyim ki? Niye geldim ki buraya söylemeyeceğim
Tamam
Ama mesela şu
zaten.
sakin ol.
anda Tuğçe varken bir şey hissettin diyelim Emre'ye. O da olabilir. İki haftalık bir ilişki. Evli değiller, nişanlı değiller.
İyi de Tuğçe ile bir ilişki yoluna e- eğer ki şu anda sorulsaydı o zaman da hoşlanıyor olsaydım evet o zaman hoşlanıyordum derdim.
Yine söyler misin yani?
Ama böyle bir durum asla yok.
E bazen sonradan hoşlanılır.
Asla da olmadı. Efendim?
Bazen sonradan hoşlanılır.
Hayır böyle bir şey yok.
Tamam.
Neyse bizi dövmeden kapatalım konuyu.
Yani seninki... Şimdi bir de bu evde biz hepimiz birbirimizin arkasından yorum yapma hakkına sahibiz. Bu kritikler her akşam benim yaptığım, bu finaller bunun için değil mi?
Evet.
Hep birbirinizi susturuyorsunuz ya ara sıra. Sen ne karışıyorsun, o ne karışıyor, bu ne karışıyor. Karışın diye yapıyoruz işte. O yüzden herkes lütfen saygılı olduğu müddetçe fikrini söylesin. Ne diyorsun Melis bu işe sence?
Seda Hanım, ee, Yağmur'un kıskanacağını düşünmüyorum Tuğçe'yi açıkçası. Ama Tuğçe'nin hani Emre sen e, Emre'nin onu hani övdüğünde, iltifat ettiğinde gülümsemesi çok normal bir şey.
Normal, her kadın güler.
Buna her kadın gülümser. Bana da erkek arkadaşım böyle bir şey söylese ben de gülümserim. Ama Yağmur da onu kıskanmıyor. Sadece gıcık oluyor. Mesela <laughs> şöyle açık konuşayım. Ben de Tuğçe'ye gıcık oluyordum. Ama bu bir iki gündür geçti. Neden geçti onu da bilmiyorum.
Allah Allah. Ne yaparsan yap senin duygularına inanılmıyor bu evde. Ne yapman lazım?
Tuğçe'ye bir imaj yapacağız Seda Hanım. Yeni bir imaj.
Aşık kadın imajı mı?
Ya niye?
Aynen. Yeni bir imaj yapacağım ben ona. Kendi sevebileceğim hale getireceğim.
Hayır.
Baz ha, kendi sevebileceğini bırak Emre'nin sevebileceğini.
O zaten seviyor ama benim sevmem önemli.
Hayır, senin imajını Emre sevmezse ben orada bir tedirgin oldum şimdi.
Hayır ne yapacak onu merak ettim ben yani.
Ne yapacak?
Ne, ne yapabileceğim, ne yapacağım?
Yani ben hafta içi boyunca bunu düşüneceğim Seda Hanım.
Bir şey söyleyeceğim. Ee, Melis'in ellerine teslim eder misin Tuğçe'yi istediği gibi yapsın?
Ederim yok, Melis'e güvenirim, sorun yok.